Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it.
Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu hafta çok dolu bir hafta oldu ama haftanın en önemli olayı kesinlikle Avengers Doomsday'in film hakkında yapılan canlı yayındı. Kanalda da 5,5 saat boyunca o yayını takip ettik. Avengers Doomsday çekimleri başladı. Öncelikle buradan başlayalım. Zaten tahmin ediliyordu Mart, Nisan gibi başlayacağı resmen onaylanmış oldu ve canlı yayınla oyuncu kadrosundan 27 isim açıklandı. Bu isimlere bakalım hemen tekrardan. Chris Hemsworth Thor olarak geri dönecek. Vanessa Kirby Sue Storm olarak ve diğer Fantastic Four üyeleri de geri dönüyor. Anthony Mackie Kaptan Amerika olarak, Sebastian Stan Bucky Barnes olarak geri dönecek ve diğer Thunderbolts üyeleri de Taskmaster hariç filmde olacak herkes duyuruldu. Bu beni biraz rahatsız etti açıkçası. Zaten biliyorduk öncesinde Fantastic Four ve Thunderbolts ekiplerinin yer alacağı açıklanmıştı ama filme de bu kadar az kalmışken yani biraz spoiler oldu aslında bu. Letitia Wright Black Panther olarak geri dönecek. Paul Rudd Ant-Man olarak, Tenoch Huerta Namor olarak geri dönüyor. En sürpriz isimlerden biriydi bence. Simu Liu Shang-Chi olarak geri dönecek. Kelsey Grammer Beast olarak geri dönüyor. Bekleniyordu aslında Marvel filminin sonunda sahneden de. Danny Ramirez Falcon olarak geri dönüyor. Winston Duke M'Baku olarak geri dönüyor. Tom Hiddleston Loki olarak geri dönüyor ve ardından da büyük isimler duyuruldu. Patrick Stewart, Charles Xavier olarak, Ian McKellen Magneto olarak, Alan Cumming Nightcrawler olarak, Rebecca Romijn Mystique olarak, James Marsden Cyclops ve Channing Tatum da Gambit olarak geri döneceği duyuruldu. En sonunda Robert Downey Jr. geldi. Onunla yayın bitti. Yayın sırasında da söylemiştim. Çok iyi bir fikir bence. Kitleyi görmek için de yani toplamda tüm platformlarda 250 milyon üstünde seyredilmiş yayın. Çok iyi. Twitter'da da 10 milyonu geçmişti. Gerçekten de hala da Marvel'ın popüler olduğunu gördük diyebiliriz. Yani boş bir sandalyeyi gördüğümüz çoğunlukla bir yayında bu kadar çok seyredilmesi bunu gösteriyor. Yine güzel bir fikir bence böyle oyuncu kadrosunun açıklanması. Bu spoiler sızıntı olmadan mutantların özellikle geri döneceğini duyurulması güzel ama keşke bu bekleme süreleri bir 5 dakikada, yani hadi en fazla 10 dakika olsaydı, çok uzun sürdü maalesef. Bir yayın daha olacağı söyleniyor. Filmin kadrosu sadece bu isimlerden oluşmayacak. Kesinlikle daha fazla isim duyurulacak. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bir yayın olacağı daha söyleniyor. Bir sıkıntı olmadığı sürece yine kanalda takip ederiz o yayını. Filmin logosu da güncellendi bu arada. Çok büyük bir güncelleme değil ama önceki logoyu ben daha tercih ederdim. Avengers Doomsday'den gelişmeler böyleydi. Film çekimleri başladığı için sızıntılar da gelebilir setten. Belki de setten sızıntı yani minimuma indirmek için önlemler aldık dediler ama belki de açık alanda çekim yapılacağı için sızıntı olma ihtimali çok yüksek gördükleri için kendileri de duyurmuş olabilirler şimdiden. Bu arada sonraki yayınlarda da yine bence bazı sürprizler açıklanabilir. Mesela ben Halle Berry ve Famke Janssen'in de geri dönmesini bekliyorum. Bu kadar mutant karakter geri döndükten sonra yine onlar açıklanabilir. Hugh Jackman veya Ryan Reynolds geri dönecekse bence onlar da duyurulacak. Ama mesela Andrew Garfield ve Tobey Maguire geri dönüyorsa onlar hala da saklanabilir. Doomsday'den gelişmeler böyle de Daredevil Born Again 5. ve 6. bölümleriyle yayında. Bence en iyi bölümdü 6. bölüm. Şimdiye kadarki 5. bölümde filler bir bölüm olmasına rağmen gayet yeterliydi. Nasıl videosunu çıkan karttan seyredebilirsiniz bu bölümler için. Ve ikinci sezon çekimlerinden de siyah kostüme ilk bakış şansı elde ettik Daredevil'a. Gayet güzel duruyor. Bu çekimin, bu sahnenin yine ilk bölümden olduğu da bildirildi. Yine bir görüntü yok ama çekimlerde bulunan kişiler Bullseye'ın da görüldüğünü iddia ediyor çekimlerde ama bir görüntü gelmedi. Ve Lili Taylor da Wilson Fisk'in siyasi rakibi olarak ikinci sezonun kadrosuna katıldı. Thunderbolts'un 2 saat 6 dakika uzunluğunda olacağı bildirildi. Yani 2 saat diyelim. Jeneriği atarsak. Bilemiyorum. Bence güzel bir film olacak. Sadece bu herkesin Doomsday'e kadar hayatta kalacağını öğrenmek biraz üzücü oldu ama bence eğlenceli bir film olacak. Uzunluğu da yani daha fazla uzun olması benim için sıkıntı olmazdı ama çoğunluğu memnun edecek bir uzunlukta bence. Ryan Coogler Black Panther 3'ün daha kısa sürede geleceğini paylaştı. Bununla ilgili de Daniel'ın bir paylaşımı var. Onu da değiniriz. Büyük ihtimalle çok beklemeyeceğiz gerçekten de. Ve Denzel Washington'ın da anlaşmasının henüz kesin olmadığını söyledi. Kendisi Denzel Washington daha önce Black Panther 3'te yer alacağını söylemişti. Henüz bir anlaşma yok demek ki ama büyük ihtimalle bir sıkıntı olmazsa filmde yer alacak. Filmin villain olur diye tahmin ediyorum ben. Tek filmlik zaten görünür. Şimdi söylentilere geçelim. Comic Book Blade filminin iptal edildiğini söyledi. Bu ilginç çünkü Insider'da Blade filminin yeni bir yönetmen bulunduğunu söylemişti. Yani orada bir karışıklık var ama Insider çok da güvenilir bir kaynak değil. Şimdi onun söylentileri var. Ona baktığımızda Kamala'nın Spider-Man 4'ün villain olacağını söylemiş. Çok kötü bir karar olur. Olacağını da zannetmiyorum. Karakter daha Kraven the Hunter filminde görülmüştü. Sony izin vermeyebilir. Ve kötü bir tercih. Zaten geçtiğimiz haftalarda da kadın bir karakter olacağı söyleniyordu. Bence olmayacak Kamala'nın. Yine Tom Holland'ın Doomsday'de yer almayacağını söyledi. Spider-Man 4 Avengers Doomsday ile aynı anda geçiyor diye bir paylaşım yapmış. Büyük ihtimal bu da doğru değil. Ve Chris Pratt'in de Avengers Doomsday'de yer almayacağını söylemiş. Terminal List dizisinin çekimleriyle çakışacağı için. Bu belki olabilir ama yani Chris Pratt, yani Star-Lord'un zaten çok büyük bir rol olmayacak büyük ihtimalle filmde. Yine sonradan çekimlerle eklenebilir. Bence bu da doğru değil. Ama yine en doğru çıkma ihtimali söylenti bu. Ama Insider çok güvenilir bir kaynak değil, bunu her zaman söylüyorum. Nexus Point News, Rachna Fruchbom'un Champions dizisini yazacağını söyledi, bildirdi. Champions'ın, Young Avengers'ın yani dizi olarak gelme ihtimali iyice güçlendi ama büyük ihtimalle sonraki sagada gelecek. Bu yazar da Shrinking dizisinin yazarı aynı zamanda. O da güzel bir dizi. O yüzden iyi bir iş çıkabilir ama biraz daha komedi tonlarında da olacak gibi dizi o zaman. Daniel'ın da bir söylentisi var demiştik. Black Panther 3'ün Şubat 2028'de yayınlanacağını paylaştı. Evet, Ryan Coogler'ın da açıklamasıyla uyuşuyor. Büyük ihtimalle doğru. Yani 2027'de zaten Secret Wars'tan sonra yayınlanacağı kesin gibi. Yeni Saga'nın ilk filmlerinden biri olacak gibi duruyor. Belki yeni Black Panther'da görebiliriz. Nasıl yani bir reboot mu göreceğiz? Tabii bilemiyoruz ama Shuri'den sonra yeni bir Black Panther'da görebiliriz. Ve şimdi haftayı Alex'in Avengers Doomsday ile ilgili paylaştığı detaylarla bitirelim. Filmle ilgili birçok bilgi paylaştı. Doğru olmama ihtimali tabii ki de var ama birçoğu en azından doğru gibi duruyor. Şimdi Doomsday'de ana 616 evreniyle <laughs> X-Men evreninin arasında bir incursion, yani o istila gerçekleşeceğini görecekmişiz. Ve bu X-Men evreni bizim bildiğimiz X-Men evreniyle neredeyse paralel. Tabii ki birkaç farklılık olabilir. Tamamen aynısı olmayabilir ama yani neredeyse o Days of Future Past filminden sonra geçen bir evren olması çok yüksek. Yine Rebecca Romijn'in işte Mystique karakterini böyle geri dönüyor. Çünkü en son güçlerini kaybetmişti. Yine Jean Grey ve Storm'un da filmde yer alma ihtimallerini çok yüksek görüyor. Yine Deadpool ve Wolverine'in de dahil olduğunu duyduğunu söylüyor.
Ama bu evrenden olup olmadıkları kesin değilmiş. Daha önce öyle iddialar çıkmıştı. Marvels filminin sonunda gördüğümüz evrenle aynı evrendeler diye Deadpool ve Wolverine'in, yani Deadpool evreninin. Bakalım, bence büyük ihtimalle aynı evrendeler. Çünkü daha fazla karıştırmak istemezler. Zaten Fantastic Four'un evreninde var. Onu nasıl halledecekler? O da ayrı bir soru. Yine Elektra, Wesley Snipes'ın Blade'i ve Dafne Keen'i de X-23 olarak geri dönmesini beklediğini bildirdi. Nicolas Cage'in de yine Ghost Rider rolünü tekrar canlandıracağına dair göndermeler yaptı. Ve Monica Rambeau'ya geçince de 616 evreniyle X-Men evreninin istilaya uğrama sebebi o. Bu iki dünya arasında istilanın sebebi Monica'nın o işte Marvel filminin sonunda evren değiştirmesi olacak. Yine çok fazla ilgimi çekmiyor. Bu Lashana Lynch'in Binary karakteriyle işte biraz anne kız ilişkisi de hikayesi de olacakmış. İşte, WandaVision'da görmüştük. O blip sırasında annesi hayatını kaybetmişti. Orada bir dram göreceğiz gibi duruyor ama umarım çok fazla uzatmazlar. Çünkü hem yani ne kadar bir kitlenin ilgisini çekiyor tartışılır bir konu. WandaVision'da zaten yan hikayeydi. Marvels'ta ne kadar kişi seyretti, ne kadar kişinin umurunda oldu tartışılır. Avengers vs. X-Men'i de aslında bir nebze görecekmişiz bu filmde. Captain America'nın liderliğinde bir Avengers olacak ve bu X-Men ile karşı karşıya gelecek. Tabii ki de filmin tamamı ile Avengers vs. X-Men olmasını beklemeyiz. Sadece işte iki tarafta kendi dünyalarını düşündüğünde kaçınılmaz iki tarafın karşılaşması ama sonra büyük ihtimalle beraber çalışacaklar. Yine Wolverine ve Hulk'ın bir dövüşünün olacağı zaten uzun zamandır söyleniyordu. Bu filmde görme ihtimalimiz bunu çok yüksek. İşte Brotherhood, Magneto falan da bu yüzden beraber çalışıyorlar büyük ihtimalle X-Men'le. Alex de söylemiş. Vallahi açıkçası fanların büyük bir çoğunluğunun ben X-Men'in tarafında olacağını söylüyorum, düşünüyorum. Çünkü hem zaten çoğu kişinin sevdiği oyuncular geri dönüyor ve bir özlem de var artık X-Men karakterlerine. Avengers artık şimdiki Avengers çok popüler değil ve çok fazla kişi tarafından hatta tanınmıyor bile diyebiliriz. Yani mesela Danny Ramirez'in Falcon'unu kaç kişi biliyor, kaç kişi umursuyor. Büyük çoğunluk X-Men tarafında olur diye düşünüyorum. Umarım yani kadrolara bakıldığımızda tabii ki de mesela Kim olacağı da önemli. Doctor Strange, Scarlet Witch olur mu, Spider-Man olur mu bilemiyorum ama X-Men kazanmalı. Ama dediğim gibi çok böyle birinin kaybedeceği bir savaş olmayacak büyük ihtimalle. Beraber çalışmaya başlarlar eninde sonunda. Carol'ın hikayesi işte Monica'yı kaybettiği için suçluluk duyuyor ve onu geri getirmek istiyor. Bunun için de işte Shang-Chi'nin jenerasyon sahnesinde gördüğümüz sahneye bağlıyorlar. Banner ve Wong'un yardımını istiyor. Böylelikle o sahneye bağlanıyor. Yine Kamala da genç kahramanları işte toplamaya çalışıyor. Yine Monica'yı eve getirmek de onun hedefiymiş. Mesela duyurulmadı ama kesinlikle yer alacak Young Avengers, Champions'ın üyeleri. Fantastic Four'un hikayesi birazcık hala daha net değil bu Alex'in paylaşımında da. Reed kendi evrenin dışında başka dünyalar bulmaya da çalışmaya devam ediyor. İşte bu biraz burada hikayeye dahil oluyorlarmış. Bilemedim nasıl dahil edecekler. Unuttum. Çok güvenilir değil My Time to Shine Halo'nun paylaşımı. Chris Evans'ın Fantastic Four First Steps filminde yer alacağını paylaştı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ne rolünde olur? Belki işte göreceğimiz yeni varyant, bir Captain America varyant rolünde görebiliriz. Doktor Doom'la birlikte çalışıyorsa falan yani atıyorum. Böyle bir iddia var ama. Spider-Man'in hikayesinde peki bu durumla ilgilenmiyor. Hiçbiriyle uğraşmak istemiyormuş ama buna zorlanacakmış. Yine simbiyot kıyafetini alıyormuş ama No Way Home'un sonunda gördüğümüz kıyafetin siyah ve beyaz haliymiş. Çok büyük bir farklılık yok. Yani mesela çok fazla söylenti dolaşıyor film hakkında. Spider-Man işte biri yer almayacak diyor, biri işte yer alacak. Simbiyot kıyafetini de alacak. Strange ve Clea Doktor Doom'la bir şekilde filme dahil oluyorlarmış. Büyük ihtimalle onları dünyada görmeyeceğiz. Direkt Doktor Doom'la belki de karşılaşacaklar. Peki Doktor Doom'un hikayesinde Doktor Doom kendisinin kahraman olduğunu düşünüyormuş. İşte bu RDJ'in Comic Con'da yeni maske aynı görev deyişi aslında biraz belli ediyor bunu. Hala da kahramanlık yapmaya çalışıyor. Kang'den ve TVA'den nefret ediyor ve onları suçluyormuş. Dediğim gibi hep diyorum bunu, belki bir Kang varyanttan öldürmesiyle film açılabilir ve güzel bir açılış olur aslında. Yine filmin finali TVA'ye bağlanıyormuş. TVA'de tam bir çoklu evren savaşı patlak veriyor diyor. Sylvie'nin ölebileceğine dair bir paylaşım yapmış. Bir Shakespeare oyunu kadar trajik. Belki bu Sylvie'nin ölümü manasına gelebilir ve Loki'nin MacGuffin, filmin MacGuffin'i olduğunu söylüyor. MacGuffin de filmin bir noktasında önemli olduğu düşünülen ama daha sonrasında önemini kaybeden bir olay, öge, işte ne denirse. Bakalım yani Loki geri dönüyor ama ben de çok fazla ekran süresi olacağını düşünmüyorum. Secret Wars'da daha önemli olabilir. Filmle ilgili Alex'in bildirdikleri böyleydi ve böylelikle bölümün de sonuna geliyoruz. Daha fazla detay büyük ihtimalle gelmeye devam edecek. Çekimlerde devam ettikçe. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bye.